Evet, bu derste sizinle yeni bir konuya giriyoruz. İsimlerin çoğul hali. Rusça'da Türkçedeki gibi isimler hem tekili var hem çoğulu var. Türkçedeki gibi son ek değiştirerek, yani daha doğrusu Türkçedeki son ek geliyor, ekleniyor, Rusça'da son ek değiştirerek tekilden çoğulu yapıyoruz. Şimdi e, genelde bütün gramer konular, şeyde gramer kitaplarında e, bütün konular genelde eril cinsinden başlar. Ama ben bugün size birazcık farklı şekilde başlatmak istiyorum ki bu konuyu daha rahat olsun diye. Şimdi dişil cinsiyette en az istisna var, en az kural var. Eril ve nötr cinsinde bir sürü istisna olduğu için basitten başlayalım, zora gidelim. Evet, dişil cinsiyette çoğul nasıl yapılır? Evet, şimdi dişil cinsiyette ekler neydi? On, ilk önce onu hatırlayalım. A, ya, iya ya da yumuşak işaretle bitiyor kelimeler, değil mi dişil cinsiyette? Çoğulu nasıl yapıyoruz? Şöyle bir tablo yukarı çıkarayım. Hem tabloda kural var, hem de burada kural yazılı. Onu bir inceleyelim. Harfin, pardon, kelimenin son harfi A ise o harf düşer, onun yerine I harfi gelir. Tabloya bir bakın. İlk satır. A harfi I alır. Kartina A ile bitiyor. A düşüyor. Çoğul kartini. Resim, resimler. Ученица A düştü. Onun yerine I geldi. Ученицы. Kız öğrenci, kız öğrenciler. Yani buradaki çoğul, e, derslerinden biri size dedim ya, çoğulların cinsiyeti yok. Ama buradaki bu kalabalık sadece kızlardan oluşuyorsa bunun tekili şey dişil cinsiyetten alıyoruz. Yani ученица düştü, ученицы oldu ve burada biz anlıyoruz ki bu grupta sadece kız öğrencileri var. Ama yeni de gramer olarak, dil bilimsel olarak ученицы kelimesinin cinsiyeti yok.
Eğer son harfi ya ise harf yumuşaktır. Bu yüzden o harf düşüyor. Onun yerinde yumuşak i harfi geliyor. Семья, ya düştü. Семьи, i geldi. Aile, aileler. Кухня, ya düşüyor. Кухни, onun yerine i geliyor. Mutfak, mutfaklar. Песня, ya düştü. Песни, i geldi. Şarkı, şarkılar. Bir kelime i ya ile bitiyorsa, harfiyle biten isimlerde buradaki ya düşüyor ve onun yerinde i geliyor. Örneklere bakalım. Линия, çizgi. Her iki harf değil, sadece son ya düştü. Onun yerine i geldi. İki i yan yana oldu. Линии. История, истории. Çizgi çizgiler, hikaye hikayeler. A, история aynı zamanda tarih e, şeyi de var, anlamı var. Ama burada tarih, tarihler değil de hikaye, hikayeler. Yumuşak işaretle bitiyorsa zaten yumuşak adı üstü, onun yerinde yumuşak i eki geliyor. Дверь, двери. Kapı, kapılar. Скатерть, скатерти. Yumuşak işareti düşüyor, onun yerine i eki geliyor. Masa örtüğü, masa örtüleri. Bu kuralın bir de istisnası var. Şimdi dedik ya, A harfi düştü, I harfi geldi. Ama A harfi düştükten sonra kelimenin gövdesi G, K, H, Ç, Ş, Ş, J harflerden biriyle bitiyorsa I değil İ eki gelir. Biz buna yedi harf kuralı diyoruz.
Bakın, bir daha tekrarlıyorum. Kelime A ile bitebilir. Normal olarak, yani kuralın içindeyse A düşer, I gelir. Ama A düştükten sonra bu yedi harflerden biri varsa I değil, İ gelir. Bunu dikkat edin. Çok kelime, yani birçok kelime öyle karşınıza çıkabilir. Örneklere bakalım. Девочка, девочки. Normalde burada A kurala göre, ana kurala göre Ü gelmesi gerekiyor. Ama A düştükten sonra bir önceki harf gövdesi K harfi kaldı. Yani yedi harflerinden biri. Bu yüzden I değil, İ geldi. Девушка. Aynı şekilde A düşüyor, K var. Девушки. Девочка küçük kız çocuğu, девушки yetişkin. Yani e, genç kız. Студентка. Студентки. Student hatırlarsanız üniversite öğrencisi erkek için. Студентка kız için. Eğer çoğul yapacaksak студентки. Кошка. A düştü. Bir önceki harf K. Yedi harflerden biri. Кошки. Собака. Кошка bu arada kedi. Собака köpek. A düşüyor. K var. Собаки çoğul. Ручка. Ручки. Sözlüğe bakın, birçok anlamı var. Ama hepsi kolla bağlantı. Elle, kolla bağlantı, bağlantılı olan bir e, anlamları var. Книга, kitap. A düştü. G var. Yedi harflerden biri. Çoğul eki i geliyor. Книга, книги. Нога, ноги. A düştü. G var. Çoğul eki i gelecek. Дорога, дороги. Старуха, yaşlı bir Bayan. A düştü. A düştükten sonra bir önceki harf gövdesinde son harf H harfi, yedi harflerden biri İ gelir çoğul eki olarak İ gelir старухи. Муха, kara sinek. Aynı şekilde A düştü, H kaldı, bu yüzden İ geliyor. Yani bu iki şey iki diyorum, yedi harf kuralı mutlaka ve mutlaka bir yere yazın, not alın. Yani bu kural olmazsa olmazlardan. Bu kural bilmek zorundasınız, ezberlemek zorundasınız. Ha, bunun dil bilimsel açıklaması var mı bu kuralın? Var. Tekrar tarihe dayanıyor. Uzun hikaye. Ders saatimiz çok az. Bu yüzden on burada girmeyeceğiz. Ha, merak eden, dille uğraşacağım diyen varsa o kitapları karıştırabilirsiniz. Bir de dört tane kelime istisna. Tamamen sıra dışı oluşuyor. Ha, onun da bir e, açıklaması var. O da tarihe dayanıyor. Дочь, kız çocuğu. Yumuşak işaret düşüyor. Дочери, eri eki geliyor. Мать, anne, матери. Yani bu kelimeleri ezberlemek zorundasınız. Дочь, дочери, мать, матери. Kız çocuğu ve anne, yani aynı şekilde çekiliyor. Burada iki kelime daha var. Yani e, açıklamada görüyorsunuz. Burada ekte değil, gövdede bir değişiklik söz konusu. Yani bu iki isimde evet A düşüyor, I geliyor ama gövdedeki Y harfi Yo harfiyle değişiyor. Жена, жены. Yo harfi geldiği için daima vurgulu bir harf. Bu yüzden vurgu da değişiyor. Жена, kadın eş, жены, çoğul. Сестра, kız kardeş, çoğullar сестры. Vurgu yo'ya geldi. Bu iki kelime de ezberleyin. A, burada e, ekte sıkıntı yok. Yazarken yani şu iki noktaya sadece dikkat edin.
Evet, e, dişil cinsiyette bu kadar, yani bir ana kuralı var. Yedi harf kuralı var. O yedi harf kuralı başka yerde de karşınıza çıkacak. Bir de işte böyle ufak bir dört kelimelik istisna var. Eril cinsiyete girelim şimdi. Burada biraz daha fazla olay var. Bu yüzden yavaş yavaş başlayalım. Evet, eril cinsiyetteki kelimeler. Bir hatırlayalım. Hangi harflerle bitiyor? Genelde ünsüz, i ya da yumuşak işaret. Ha, bir de ayrıca e, erkekleri anlatan isimler, yani A, Y ile biten ama erkeği anlatan bir grup istisna vardı. Onu hatırlıyorsunuz. Şimdi burada genel kural ilk önce tablo. Eğer ünsüzle bitiyorsa o zaman hiçbir harf düşmüyor. Zaten e, ünsüzle bittiği zaman genelde ünsüz kendini bir ünlü harf çeker. Bir şey düşürmez. Ünsüzle bittiği için I harfi alıyor. Genel kural. Magazin, mağaza, magazini. Bir şey düşürmedik, bir şey değişmedi. Sadece I harfi geldi çoğul eki olarak. Şarf, şarfı. Atkı, atkılar. Stol, stalı. Masa, masalar. En basit sanırım bu grup olacak. İ ile bitiyorsa İ harfi düşüyor. Onun yerine İ harfi geliyor. Aynı şekilde mehki znakla ya da yumuşak işaretle bitiyorsa mehki znak düşüyor. Onun yerine İ geliyor. Tramvay, İ düştü. Normal İ geldi. Tramvay. Muzey, İ düştü. Muzeyi. Bunları çevirmiyorum. Zaten anlamışsınızdır. Aynı Türkçeyle. Avtomobil, yumuşatma düşüyor. Avtomobili. Yumuşak bir çoğul eki geliyor. Дождь, yağmur. Yumuşatma düşüyor. Дожди, i geldi. Evet. Bir de istisna grubuna A, Y ile biten eril cinsiyette, yani erkekleri işte baba, dayı, amca, o grubu hatırlayın. Anlatan kelimeler. Onlar da e, dişil cinsiyetteki kelimeler gibi çoğul olur. Мужчина, A düştü. Ünlü bir harf düştü. Onun yerinde sert ünlü I geldi. Мужчины.
Папа, папы. Судья, ya ile bitiyor. Ya düştü, i geldi. Судьи. Дядя, дяди. Genel kuralında bir sıkıntı yok. Her şey e, kuralına göre. Yani e, şunların erkek cinsiyette ya da eril cinsiyette olduğunu bilmeseniz de burada bir sıkıntı yok. Sonuçta dişil cinsiyetteki gibi değişikliğe uğruyor. Yedi harf kuralına tekrar geliyoruz. Bu yedi harf kuralı sürekli bütün gramer boyu sizin karşınıza çıkacak. Bu yüzden bu yedi harf kendi isminizi gibi ezberleyin. Gecenin ortasında biri sizi uyandırırsa yedi harf hangiler sorduğu zaman şu yedi harf saymanız gerekiyor. Evet. Eğer gövdesi bu yedi harften biri varsa o şeyde dişil cinsiyetteki gibi i harfi gelir. Yani orada e, hangi şey olursa olsun hiç fark etmez. İşte e, belki kelime bu gruba uyar şey olarak, yapı olarak ama hiç önemli değil. Bu harfi gördünüz mü yumuşak ek gelir. Дедушка, dede, A düştü ve gövdesi K harfi olduğu için yedi harflerden biri дедушки İ harfini aldı. Dede, dedeler. Юноша, delikanlı. Aynı A düşüyor, Ş var, İ gelir. Юноши. Yani Ş ve J harflerden sonra I harfi gelmez. Ek de olsun, gövde de olsun, fark etmez. Ha, gövdede e, kaç, üç mü beş mi kelime istisna var yabancı dilden gelme. Geri kalanlarda J ve Ş harfinden sonra ek olsun, gövde olsun, İ harfi gelir. Ne kadar I duyarsanız da. Мальчик, erkek çocuk. Мальчики, ünsüzle bitiyor. Aslında şu gruptan bir kelime ama yedi harflerden biri olduğu için sonunda i eki alıyor. Карандаш, карандаши.
Слуга, слуги. A düştü, G, İ aldı. Плащ. Yedi harflerden biriyle bitiyor. Плащи. Нож. Ножи. Мяч. Мячи. Орех. Орехи. Bazı kelimeleri özellikle e, çevirisini söylemiyorum. Sözlük açın, bakın. Hem de sözlüğe alışmış olursunuz. Sözlükle nasıl çalışılır ona bakarsınız. Ee, hem de belki orada farklı merak ettiğiniz kelimeleri görürsünüz, onları da okursunuz. Evet, sanırım biz bizim dersimizin burada bir dakikası kaldı. Bu yüzden istisnalara şu anda girmeyeceğiz. Evet, eril cinsiyette ona e, burada baya bir istisnalarımız var. Onlar genel e, kurallara değil, özel kurallara göre oluşuyor. Yani tek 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 e, bu yani bütün o istisna grupları sizinle alacağız. Ama onu bir sonraki derste e, bölmeyelim artık. Bir sonraki ders tamamen istisnalara ait olsun.